Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamızı yaparken ben bu renkleri kullandım. Sizler tülbentinizde bulunan renkleri ya da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığ battımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. iki tane üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya girdim, kapattım. üç tane kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde aradan bir, iki, üç, dört, beş tane kirpikli direk yapacağız arkadaşlar. Bir tanesini buradan bu çiçeğimize bağladık. Buradan da bir tanesini çiçeğimize bağlayacağız. Ortadakine de kirpik yapacağız şu şekilde. O yüzden arada bir, iki, üç, dört, beş tane böyle kirpik yapalım. Sizler istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Daha sonra bir iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim. Aşağıdan sayıyorum. beşinci zincirin arasına girdim, kapattım. Bu kalan zincire de sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı bulunduğum tığ battının içine girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen bakalım. Burada bir tane kirpik yaptık ve kalan zincirin üzerine de sık iğne yaptık. İki tane üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya girdim. Birinci kirpiğimi yaptım. beş zincir çektim. Araya girdim. İkinci kirpiğimi yaptım. beş zincir çektim. Araya girdim. Üçüncü kirpiğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battının içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya girdim, kapattım. beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki tane üstü aldım. İkinci tığ battının içine girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya girdim. Birinci kirpiğimi yaptım. beş zincir çektim. Araya girdim. İkinci kirpiğimi yaptım. beş zincir çektim. Araya girdim. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Kalan yere de altı tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı. Daha sonra bir sonraki tığ battıya batıp kapattım. Bir zincir çektim. Ben ipimi kesiyorum. Sizler burada bir, iki, üç tane kirpikli direk yaptık. Bunu beşe tamamlayıp daha sonra da bu çiçeğimizin dalını kuracaksınız arkadaşlar. Ben hemen şu ipimi yakıp geri geliyorum. Evet, bakalım birinci sıramız bu şekilde olacak. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. Hemen bir zincir çektim. İpimi tığa sabitleyip buradan direğimizin yanındaki sağ taraftaki üçlü kirpiğin ortasına girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. iki üste aldım. Buradaki direğin tepesine yuva yapmıştık. Oraya girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Buradaki tepeye girdim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. iki üste aldım. Aynı yere girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tepeye battım. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. iki üste aldım. Aynı yere yuvaya battım. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tepeye battım. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. iki tane üste aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tepeye battım. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. iki üste aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tepeye battım. Tepeye battım ve kapattım. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha yapıyoruz. üç zincir çektim. iki üste aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Burada tepeye girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Hemen üçlü kirpiğin içine, ortadaki kirpiğin içine girdim.
Kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet, ipimi kestim. Bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Evet, altı tane oldu. Şimdi fazla iplerimi hemen yakıp geri geliyorum arkadaşlar. Evet, turuncu ipimize de bu şekilde olacak. Şimdi hemen diğer ipimizi alıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığa sabitledim ve buradan ilk başta zincir çekmiştik. Buraya girdim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen diğer zincirli yere girdim. Kapattım. Kirpik önde kalacak bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki üst aldım. Aynı yere girdim. iki, iki, iki ördüm. iki zincir çektim. Bir üst aldım. Araya girdim. iki, iki ördüm. Başta çektiğimiz zinciri de sayıyoruz. iki oldu. üç, dört, beş, altı tane direk yaptım ve aynı yere üst almadan battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki zincirli yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki üst aldım. Aynı yere girdim. iki, iki, iki ördüm. iki zincir çektim. Bir üst aldım. Yuvaya girdim. iki, iki ördüm. iki oldu. üç oldu. dört, beş, altı tane olduktan sonra aynı yere üst almadan girdim, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki zincirli yere girdim. dört zincir çektim. iki üst aldım. Aynı yere girdim. iki, iki, iki ördüm. iki zincir çektim. Bir üst aldım. Yuvaya girdim. iki, iki ördüm. iki oldu. üç oldu. dört oldu. beş, altıya tamamladıktan sonra aynı yere girdim, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki zincirli yere girdim, kapattım. dört zincir çektim. iki üstü aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki ördüm. iki tane zincir çektim. Buraya da aynı işlemle devam ediyoruz.
iki oldu. üç oldu. dört, beş, altı tane yaptıktan sonra aynı yere girdim, kapattım. Son zincirli yerimize girdik, kapattık. dört zincir çektim, iki üstü aldım, aynı yere girdim, iki, iki, iki ördüm. iki zincir çektim, bir üstü aldım, araya girdim, iki, iki ördüm, iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş oldu, altı oldu. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya girdim, kapattım. Ve bir zincir çektim, ipimi hemen kestim. Şimdi fazla iplerimi yakıp hemen geri geleceğim. Evet, bakalım arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde olacak. Şimdi hemen kirpiklerimizi de yapalım. İpimizi alıyorum. Bir zincir çektim, ipimi tığa sabitleyip buradan ortada üç tane direkli kirpik kaldı. Hemen ortadaki direkli kirpiğin ortasındaki kirpiğe giriyorum. İpimi oraya da sabitliyorum ve bir zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere girdim, hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir üste aldım, aynı yere girdim, hepsini birden çektim. beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir üste aldım, aynı yere battım, hepsini birden bu şekilde ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir üste aldım, aynı yere battım, hepsini birden bu şekilde ördüm. beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir üste aldım, aynı yere battım, hepsini birden ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane kirpik yaptık. Bir zincir çektim, üstü almadan aynı yere battım, kapattım. Tekrar bir zincir çektim, ipimi kestim. Hemen fazla ipimi yakacağım.
Evet, bakalım arkadaşlar. Oyamız bu şekilde oldu. Bunları sizinle beraber yaptık. Daha önce yapıp hazırladığımda bu. Oyamızın ütüsüz hali böyle arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenir ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.